Cumhuriyet Halk Partisi Isparta Belediye Başkan Adayı Atakan Yazgan, otizmli çocukların annelerini ziyaret etti. Ziyarette özel gereksinimli çocukların faaliyetlerini artırmaya yönelik fikir alışverişinde bulunuldu. Otizmli çocukların ihtiyaç ve sorunlarını Başkan Adayı Yazgan'a ileten anneler, belediye ile işbirliği içerisinde olmak ve çocuklarımızın yüzünü güldürmek istiyoruz dedi.
Hoş geldiniz. Ee, burada kader arkadaşlarım hep otizmle e, yaralı, otizmle çocuğuna bakmakla mükellef olan annelerimiz var. Hepimiz birbirimize yıllardır e, aynı ortamda, ev ortamımızı çok nadir görsek de e, aynı sıkıntıları hemen hemen paylaşıyoruz. Nereden biliyorum? Çünkü veli evinde bazen yaşadığımız sıkıntıları birbirimizle dertleştiğimiz, paylaştığımız günler oldu. İşin zor tarafı bu çocuklar büyüdükçe sıkıntıları artıyor e, ve ergenlikten sonra bu çocuklara neler yapılabilir? E, onlar için daha faydalı neler olabilir? Okulları bittikten sonra e, hem evde rahat yaşayabilmeleri için hem de e, özel yaşantılarında sokakta dışarıda rahat hareket edebilecekleri bir yer. Artı bir annenin, bir ebeveynin e, ameliyatı, işte çok yakın bir, yani normal bir çocuğunun düğünü olduğu zaman çocuğunu emanet edebileceği bir mekan. E, bu tür sıkıntılar yaşıyoruz. E, ha imkanlarımız var mı? Var. Bugüne kadar yapılanlardan, yapanlardan Allah razı olsun. Hiçbirisinin hakkını yemiş değiliz, yiyecek de değiliz. Annelerim yorulduğunda ya da çocuklarımız yorulduğunda psikolojik anlamda destek alabilmek için e, bunlara ihtiyacımız var. Her şeyden önce e, annelerimin motivasyonu, moralini yüksek tutacak organizasyonlara ihtiyacımız var. Biz ihtiyacımız olduğu zaman bize ileri bir tarihe randevu verilmesini istemiyoruz. Yani biz özelsek bize özel hissettirilmesini istiyoruz. Bizim çocuklarımız özelse sadece işte özel çocuk, otistik Emir Ali Köse ya da e, Özgür, e, otizmli Özgür'ün annesi arıyor işte ne zamana randevu verelim diye sormasınlar. Yani aciliyeti olmasa zaten anneler ya da e, okulumuzdan gelecek olan bir kişi randevu talep etmez. Bir sıkıntısı var ki çok zor durumdaki bir e, talepte bulunuyor. Yani bizim e, hastanelerde olduğu gibi önceliğimiz olsun istiyoruz belediyede de.
Yazın okullar kapanıyor. Çocukları götürecek yerimiz yok. Bir güzel bir kurs yok. Biz akşama kadar bu çocukları nereye götürsek, ne yapsak diye uğraşıyoruz. A V M'lere götürüyoruz. Bir süre sonra çocuk A V M'den sıkılıyor.
Her zaman A V M olmuyor, her zaman park olmuyor, her zaman Andık Deresi, Kirazlıtepe olmuyor.
Onlar bizim için risk arz ediyor bir de yani kaçırdığımızda.
Evet, yani çocukların gidebileceği güzel bir yaz kursu istiyoruz. Biz bunu geçen sene söyledik, tamam dediler, açacağız dediler. Neyse açmışlar, dediler yaş sınırı var, on sekiz yaş olacak. Dedik biz ne yapalım, çocuklarımızın yaşını mı büyütelim, ne yapalım? Yani o zaman çok büyük bir hayal kırıklığı yaşadık.
Bizim çocuklarımızın konuşan dili, işiten kulağı, işleyen beyni olun lütfen. Göreve gelseniz de gelmeseniz de biz sizi arayıp bulabilelim.
Otizmli çocuklara yönelik projelerini anlatan Başkan Adayı Yazgan, "Verdiğimiz her sözün arkasındayız. Her zaman özel çocuklarımızın özel projeler ve desteklerle yanında olacağız" dedi.
Bu sıcak karşılamak için teşekkür ediyoruz. Dün de Down sendromlu kardeşlerimizi ziyaret ettik. Onların günüydü. Bugün de sizleri ziyaret ediyoruz. Tabii Isparta'nın kanayan yaralarından bir tanesi kent konseyinin kaldırılması. Kent konseyi e, devam ediyor, lağvedilmemiş olsaydı, kent konseyi devam ediyor olsaydı sizlerle ilgilen, ilgileri devam edecekti. Psikoteknik birimlerini kuracağız. Bununla ilgili e, belediyenin üzerine düşen ne görev varsa bunlarla ilgili yapmaya hazırız. Burada tam tersi öncelik size verilmesi lazım. Bununla ilgili de biz hayırlısıyla göreve geldiğimiz zaman bu konularla ilgili önceliği size vereceğimize dair söz veririz. Tabii rehabilitasyon merkezlerini kuracağız. Bizim bir sloganımız da var. Bu şımarıklığın ve kibirinin sonunu getireceğiz diye. Ee, burada <clears throat> büyük şehirlerde ne yapılması gerekiyorsa bizim örneğimiz Cumhuriyet Halk Partisi belediyeleri, zaten sözümün başında da söyledim, büyük şehirlerde var diye. Büyük şehirlerin hepsi zaten Cumhuriyet Halk Partisi'nde. Dolayısıyla zaten onlardan da büyük destek alacağız. Bizim broşürlerimizde de bu konuyla ilgili de e, şeyler var. Onları da incelerseniz daha iyi görürsünüz. Biz göreve geldiğimizde ne söylediysek harfiyen yerine getireceğiz. Nasıl büyük şehirlerde bu yerine geldiyse e zaten büyük şehirlerin, belediyelerin desteğini de alacağımıza dair sözünü aldık. İstanbul Büyükşehir Belediyesi, Ankara Büyükşehir Belediyesi. Oralardaki otistik çocuklarımızla ilgili ne yapıldıysa, ne yapılıyorsa aynılarını Isparta'da biz de yapacağız. Dernekler kampüsünü kuracağız. E, dört yüz kişilik bir tane salonumuz olacak. iki tane iki yüz kişilik, dört tane elli kişilik salonlarımız olacak. Bütün derneklerimizin kendine ait ofisi olacak. Ortasında e, avlusu olacak. Dolayısıyla Isparta'da e, dağınık vaziyette olan bütün derneklerimizi bir araya toplamış olacağız. Bu arada tabii e, Dernekler Isparta'nın şehir merkezinde olduğu için trafik sorununu da bir nebze olsun çözmüş olacağız.
Bir annenin belediyede bizim dertlerimizi anlayan bir otizmli, bir Down sendromlu yetkililer olsun istiyoruz demesi üzerine Başkan adayı Yazgan, belediyede önceliği dezavantajlı gruplara vereceğiz dedi.
Başkanım göreve gelirseniz inşallah her engel grubundan bir lider olsun belediyede. Yani belediyede birisiyle görüşemediği zaman vay Allah ben garalar bağlayarak gitmesin. Tamam. Yani orada onu anlayan, onu anlayan, damdan düşmüş birisiyle irtibat kursun.
Tabii tabii. Belediyede temsil etsin.
Otistiklerden bir kişi olsun, Down sendromlulardan bir kişi, görme engellilerden bir kişi, işitme engellilerden bir kişi, onları temsil eden bir liderleri olsun.
Şimdi biraz evvel Lokman Bey dedi ya, size öncelik vereceğiz işe almayla ilgili.
Sadece dernek başkanlarıyla bu iş bitmiyor.
Sizlere işe almayla ilgili öncelik vereceğiz. O arkadaşlardan bir tanesi sizi orada temsil etsin. Sizin dertlerinizi, isteklerinizi bize bildirsin.
Aynen. Ama özel çocuğu olsun yani.
Biz de buna öncelik verelim.
Beni anlasın.
Biz de öncelik, öncelik verelim.
Benim
Ziyaret toplu fotoğraf çekimiyle sona erdi.